Nasıl gideceksin? Arzu ediyorsan dolmuş durana kadar beraber yürüyelim. Hem buraları da biraz öğrenmiş olursun. Olur mu?
Yani senin vaktinden çalmıyorsam olur.
Evet. Yok. Yok. Vaktim biraz daha var.
İyi o zaman. Paylaşalım.
Burası sizin oralar değil Zeynep'ciğim. Rica ediyorum.
Ama olmaz böyle ya. Mahcup etme beni lütfen.
Daha çok görüşeceğiz nasıl olsa. Sen işe başla. Bir paranı kazan. O zaman ödersin, tamam mı?
Ne kadar hesap?
Hesap bir şey değil ya.
Paylaşsaydık.
Aa bak bozuluyorum ha. Hadi yürü. Gel buraya gel. Buraya gel. Oğlum bu hesap. Oğlum bu hesap ne? Hayır ne oluyor yani anlamadım. Oturduk sandalyeleri mi yedik, ne yaptık? Bahşiş mahşiş yok sana.